Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor All Star'da elenen isim herkesi şaşırtmayı başardı. Bu vedayı kimse beklemiyordu. Yaklaşık 6 aydır ekranlarda olan Survivor All Star 2024 yarışmasında heyecan resmen finale sayılı günler kala hız kesmeden devam ediyor. Kimin elendiğini açıklamadan önce Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelelim Avatar Atakan, Merve, Seda ve Nefise'nin olduğu zorlu eleme potasında elenen isme. Düelloda mücadele eden birbirinden güçlü 4 isimden elenen ismin Merve olduğu söyleniyor. Sizce Merve elenmiş midir yoksa bir ters köşe gelir mi? İzleyip göreceğiz. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.